İlkbaharda çiçekler,
Su arabayı da.
O, o yok, o araba bizim değil. Karışma.
İlkbaharda çiçekler açılır, açılır. İlkbaharda çiçekler böyle açılır. Yaz gelince denizde yüzeriz, yüzeriz. Yaz gelince denizde böyle yüzeriz. Sonbaharda yapraklar dökülür, dökülür. Sonbaharda yapraklar böyle dökülür. Kış gelince kar yağar, üşürüz, üşürüz. Kış gelince kar yağar, böyle üşürüz.
Bak bütün bu bütün buzlar nerede? Ha? Ha?
Yerin alt, yerde kaldı dedeciğim.
Ben buzları yapıyorum. Düz, yo, yolları düzelteceğim.
Tamam.
Burası çok soğuk ya. İstanbul'daki Pendik'teki ya. Bakın.
Duydun mu beni?
Var.
Ellerini o kara bakalım temizle. Sevcan dediğin gibi. Geldiğinde baktım.
Bu, bu,
O sakın buz incitir.
bu, bu,
Evet buz olmuş sakın atma, incitir. Sen elleri böyle kara sürsene. Ellerini temizle. Toprakla kar topu oynanır mı? Elini
Aha asıl bahçede yatacak.
Sen şu eldekini bir bana get, bana versene.
Ha?
Ellerindekini bana bir getirsene.
Ali Boran hadi gel.
Buzun üstüne yatmayacaksın çocuğum, karın üstüne yatacaksın.
Evet.
bu kadar.
O kar değil buz, bak kar dediğin şurası.
Gel.
Bak şurası kar.
Ama orada böcek var.
Ya.
Dedeciğim gel, üstü ıslandı zaten. Bak kıyafetlerini yok, değiştirelim.
Böcekler bu.
Heh. İşte burada.
Orası olmaz, orası olmaz. Orası beton. Ali Boran orası beton aşkım.
Bir tek
Bir çekecek misin bunun için?
Aşortmanın ıslandı, şeyin ıslandı, karnı ağrıyacak.
Kalk hadi tamam dedeciğim.
Doktor vallahi iğne vuracak sana, kocaman iğnelerle. Gel. Ali şurası pis toprak ya.
Evet, evet. Aa, olmaz o, olmaz.
Deli çocuk ya. Evet. Abi ben gidiyorum vallahi. Bak gördün mü?
Dedi toprak atma.
Bak gidiyorum ama.
Toprak atma. Toprak atma sakın. Oğlum sakın ya. Dedeciğim.
Sensin canım yazım kışım, sensin canım yazım kışım, benim şirin nazlı kuşum, benim şirin nazlı kuşum, sana sevgi uçurmuşum, sana sevgi uçurmuşum. Uyu ninni, uyu ninni, uyu ninni, uyu ninni. Nenni nenni, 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 nenni nenni. Bilirim ne çok düşün var, bilirim ne çok düşün var. Çiçek çiçek öpüşün var, çiçek çiçek öpüşün var. Bir gül gibi gülüşün var, bir gül gibi gülüşün var. Uyu ninni, uyu ninni, uyu ninni, uyu ninni. Nenni nenni, nenni nenni.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdunda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda.